Merhaba arkadaşlar, Tülay'ın Marifetli Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü modelimizi şöyle güzel bir yeleklik iple başlayacağım. İpim şöyle orta kalınlıkta bir ip, kullanacağım şiş 3 numara. Modelimiz oldukça güzel ve kolay bir model. İstediğiniz örgüde uyarlayabilirsiniz. Harika bir model. İnşallah siz de beğenir, benimle yaparsınız. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup videolarımı da beğeniyorsanız beğeni yapmayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdiden hepinize teşekkürler. Hadi hep birlikte başlayalım. Öncelikle ilmek alarak başlayacağız arkadaşlar modelimize. Bu model için ihtiyacımız olan ilmek 2 ve 2'nin katları artı 1. 2, 4, 6 diye devam edecek. En sonunda bir ilmek fazladan alarak modelimizi başlayacağız. Ben şöyle kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek sayısına ihtiyacım var. Siz yapacağınız örgüye göre ilmeklerinizi belirleyip alabilirsiniz. Hemen şöyle sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Evet, 14 model için aldım. Bir tane de fazladan alıyorum. 15. Toplamda 15 ilmeğim var şişimde. Şimdi modele ben lastik yapmadan başlayacağım. Onun için bir sıra ters öreceğim arkadaşlar. Siz istediğiniz lastiği yaparak lastiğin üzerine başlayabilirsiniz. Modeli ön yüzünde başlayacağız. Şu anda ben arka yüzünde bir sıra ters yapıyorum. Bu modele dahil değil arkadaşlar. Şimdi modeli bundan sonraki sırada kuracağız. Evet, sıra sonuna geldim. Kenar ilmeğimi de ördüm. Şimdi modelin ön yüzünde birinci sırasındayız. Modeli kurarken ön yüz birinci sırayı yapıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters örüyorum. Kenar ilmeğini aldım. Bir tane ters ördüm. İpi kendimden tarafa aldım. Bir ilmek örmeden aldım. İp kendimden tarafa, bakın önde. Tek sıradakini bir tane ters örüyorum. İpi kendimden tarafa alıyorum. Bir tane örmeden alıyorum. Sıradakini ters örüyorum. İpi öne aldım. Bir ilmek örmeden aldım.
Bir ters ördüm, bir ilmek örmeden aldım. Bir ters, bir tane örmeden al. Bir ters ördüm, bir ilmek örmeden aldım. Örmeden aldıklarımın hepsinde ama ipim kendimden tarafta olacak. Ona dikkat edin. Son ilmeğimizi de ters ördük. Bir kenar ilmeğini de ördüm. Birinci sırayı bu şekilde tamamladık. Birinci sıra ön yüzünü yaptık. Şimdi ikinci sıra arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki ilmeğim bakın arkadaşlar düz, düz olarak ördüm. Şu örmeden aldığımız ilmeğe geldiğimizde onu ters örüyoruz. Düz olan ilmeğimizi düz, sıradakini ters. Yani bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. İkinci sırayı da tamamladık. Modelimiz 4 sıradan oluşuyor. Şimdi modelin 3. sıra ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz ördüm. Diğer ilmeklerimde hepsini düz örerek devam ediyorum. Üçüncü sıra ön yüzünde bütün ilmeklerimizi düz olarak örelim. Kenar ilmeğimi de ördüm. Üçüncü sırayı tamamladım. Şimdi modelin dördüncü sırası arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir sıra ters örüyoruz arkadaşlar. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi ters olarak devam edelim. Dördüncü sıra arka yüzündeyiz. Modelimizi bir kez kurmuş olduk. Bundan sonraki bunun tekrarı olacak. Bakın model oluşmaya başladı. Şimdi bir kez daha kuralım. Modelin ön yüzündeyiz. Birinci sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters, bir ilmek ters ördüm kenar ilmeğinden sonra. İpi kendimden tarafa aldım. Bir ilmek örmeden aldım. Bir ters ilmek ördüm. İpi kendimden tarafa aldım. Bir ilmek örmeden aldım. Bir ters, bir ilmek örmeden aldım. Bir ters ördüm. Bir ilmek örmeden aldım. Örmeden aldığım ilmeklerde hep ipim bu şekilde önde olacak. Bir ters, Bir ilmek örmeden al. Bir ters, bir ilmek örmeden al. Son ilmeği de ters ördüm. Kenar ilmeğini de ördüm. Modelin birinci sırasını yaptık. Şimdi modelin ikinci sırası arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Arka yüzünde bakın hemen sıradaki ilmeğim düz. Düz olarak örüyorum. Örmeden aldığım ilmeğim vardı. Onu ters örüyorum. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Ters ördüğümüz bakın şu örmeden aldığımız ilmek. Ona dikkat edelim. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Bir düz ilmek ördüm. Son ilmeğimi, kenar ilmeğimi de ördüm. Modeli ikinci sırası arka yüzünde bu şekilde yaptık. Modelin şimdi üçüncü sırası ön yüzündeyiz. Üçüncü sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün sırayı düz olarak devam ediyorum. Evet, şöyle göstereyim. Bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz üçüncü sırada ön yüzünde. Sıra sonuna geldim. Kenar ilmeğini de ördüm. Modelimiz böyle arkadaşlar, bakın güzel görünmeye başladı. Şimdi dördüncü sıra arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Dördüncü sırada ne yapıyoruz? Bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz sıra sonuna kadar. Başka hiçbir işlem yok. Modelimiz oldukça kolay gördüğünüz gibi. Zevkli, çabuk ilerleyen bir model. İstediğiniz ipte de uygulayabilirsiniz. Kenar ilmeğini de ördüm. Modelimizin dördüncü sırasını da bu şekilde yaptık. Bakın modeli iki kez kurmuş olduk. Gördüğünüz gibi harika bir model. İsterseniz üçüncü model kurulumunu da ilk sırasını yapalım. Bence gayet anlaşılır olmuştur. Üçüncü kez kuralım modeli. Modelin ön yüzündeyiz. Birinci sıradayız. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir ters ördüm. İpi kendimden tarafa aldım. Bir ilmek örmeden aldım. Bir ters ilmek ördüm. İpi kendimden tarafa aldım. Bir ilmek örmeden aldım. Bir ters, bir ilmek örmeden al. Bir ters, bir ilmek örmeden al. Bir ters, bir ilmek örmeden al. Bir ters, bir ilmek örmeden aldım. Son ilmeğimi de ters ördüm. Kenar ilmeğimi de ördüm. Modelin Birinci sırası ön yüzünde arkadaşlar bu işlemleri yaptık. Bence model gayet iyi anlaşılmıştır. Anlaşılmayan yer olursa da başa alıp tekrar şu birinci, ikinci kurulumdan devam edebilirsiniz. Modelimiz böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet güzel ve kolay bir model. Ben bir de şöyle bir parça da yapmıştım. Şunu beraber yaptık. Bunu da ben daha önce yaptım. Size göstermek için biraz daha ilerlemiş halini. Evet, modelimiz gördüğünüz gibi gayet güzel, çok düzgün, şöyle esnemeyen, sarkmayan, güzel, kullanışlı bir model. Ben bunu da şöyle bir lastik uyguladım bu parçada. Arka yüzü de bu şekilde. Bakın gayet güzel, temiz bir görüntüsü var. Kenar ilmeklerimiz bu şekilde. Evet. Siz de istediğiniz lastiğe uygulayabilirsiniz. Bu modelden anne yeleği, çocuk örgülerinde kullanılabilir. Yani istediğiniz örgüde uygulayabilirsiniz. Kaşkol, bere, şal olarak gayet güzel, dolgun bir şalınız olur. Şallık iplerle harika olur bence. Siz de fikirlerinizi yazarsanız nelerde uyguladığınızı, hangi örgülerde yaptığınızı memnun olurum. Fikirleriniz benim için çok önemli arkadaşlar. Onları da yorumlarda belirtirseniz çok çok memnun olurum. Beni buraya kadar izlediyseniz hangi ilden, hangi ülkeden izliyorsunuz onları da yazarsanız mutlu olurum. Tanışmış oluruz. Ben de Kahramanmaraş'ta yaşıyorum. Evet, yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.